Şimdi vücudumuzu güçlendirmek için birkaç egzersiz yapıyoruz. E, lastikler elimizde, kollarımızı düz bir vaziyette uzatıyoruz ve yanlara doğru açıp kapatıp nefes alıp veriyoruz. Eşler de eşlerin arkalarına geçip dirseklerinden tutup yardımcı olabilirler.
Hı. Nefes ver.
Ya ben çok keyifli vakit geçiriyorum. Sen sıkılmıyorsun değil mi?
Sıkılmıyorum tabii ki Onur laf. Ben senin yanındayken çok mutluyum. Yani yanınızdayken.
Uf, benim en güçsüz yerim kollarım ama.
Tamam, beraber çalışıyoruz. Bak kaldır tekrar. Nefes ver.
Bu hareketi günde on beş kere tekrar edebilirsiniz.
Ben yardım edeceğim sana. Her gün yardım edeceğim, tamam mı?
Tamam.
Hı. Hadi bak, destek veriyorum. Evet. Evet. on iki. on üç.
Of, bugün çok yordular ama ya.
Tamam, son iki hadi. Ve son.
Vallahi yoruldum.
Tamam, bitti.
Ah, tamam.
Evet, bugünlük hareketlerimiz bitmiştir. Şimdi biraz rahatlayıp gevşeyelim. Anne adayları pilates toplarının üzerine oturabilir. Baba adaylarını da arkalarına alalım.
Evet, buyurun.
Teşekkürler.
Gel.
Babalarımız da arkalarını geçip karınlarını okşayıp onları mutlu etsinler. Evet, bu şekilde anneler mutlu ve güzel hormonlar salgılıyorlar.
Ah.
Nasıl oluyor mu? Mutlu hormonlar salgılanıyor mu?
Harika.
Oğlumuz nasıl? İyi mi?
Herkes çok memnun. Sen bana mı bakıyorsun ama böyle konsantre olamam ki ben.
O kadar güzelsin ki bakmalara doyamıyorum.
Tamam bakabilirsin. Çünkü sana hak verdim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Artık bir çayı hak ettik. Hep birlikte çay içelim.
Biz kaçarız ya.
Onur, ben seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Hı.
Tabii seni dinliyorum.
Ee, şimdi bu son olayı tekrar hatırlayıp böyle canım sıkılsın istemiyorum ama... Yarın doktor randevusu var.
Evet. Valla nasıl olacak bilmiyorum.
Şöyle olacak yani e, ben arayacağım, başka bir doktordan muayene isteyeceğim. E, hem de siz tekrar yüz yüze gelmemiş olursunuz. Böyle keyfimiz kaçmaz.
Ciddi misin?
Yani evet, sonuçta seni değiştiremeyeceğime göre doktorumu değiştiririm daha iyi.
Gerçekten çok sevindim. Teşekkür ediyorum.
Peki sen Pelinsu'yla konuşabildin mi?
Ee, Pelinsu bugün şirkete gelmedi ama en yakın zamanda konuşacağım, tamam mı? Sen merak etme.
Peki.
Ne yapalım, bir şeyler içelim mi?
Ay çok iyi fikir ya. Yeriz vallahi bir şeyler.
Tamam, yiyelim.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.